Merhabalar, Mustafa ben. Boğaç'ı aradınız sanırım. Boğaç yok bu videoda. Maalesef çalışıyor. Bugün 21 Haziran Dünya Kaykay Günü. Öncelikle hepinizin Kaykay Günü'nü kutluyorum. Bugün parka geldim. Herhangi bir etkinliğimiz, bir organizasyonumuz yok. Ama kendim evimden kullanmadığım stickerlarımı ve bazı hediyelerim var. Bugün parka gelen arkadaşlarımızla birazcık eğlenip hediye dağıtacağız, eğleneceğiz birazcık. Bakalım ne olacak. Vloguma hepiniz hoş geldiniz. Evet, alana geldik. Burada yaklaşık 15-20 kişi var. O kadar hediyemiz yok. Ne yapacağımı bilmiyorum. Challenge'lar koyup eğleneceğiz birazcık. Bakalım nasıl olacak. Birazcık yakından çek yani. Sadece bizim şöyle çeksen yeter.
Tamam hadi.
Batu, videoma hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugünkü organizasyon şefimiz Batuhan.
Oo, aynen. Çok güzel görünüyor.
Ameleliği Batu yapacak. Batu, bugün ne yapmayı düşünüyoruz yarışma?
Yani uzun uzun oley olabilir. Uzun oley'i severim.
Uzun oley.
Oradan tekrar kesip şey yaparsın, burayı da kesersin.
Senden mi atlayacağız?
Hayır.
Kimden?
Tahtalardan.
Bence Murat'tan atlayabiliriz. Gel Murat.
Bu biraz fazla kısa olmaz mı?
Sen geç bakayım kendini şu aşağı at. Evet. Ne yapacağız ben bilmiyorum. Geldik ama
Kanka işte maksat gönül almak. Gönül işi yani tamamen.
Ozan'ın gönlünü almak biraz zor olacak gibi. Neye gülüyoruz? Gelin buraya gelin.
<laughs> Tipe bak hele.
Sen git. Selam.
Tatilci
Yanımda Ozan var.
olgun karılar gibi geziyor.
Göçmenim ben. Ozan, Dünya Kaykay Günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Seninle.
SBC sporcususun.
Evet.
Nasıl gidiyor SBC işleri?
Fel felaket çok güzel.
Birazcık sesli konuşur musun mikrofon?
Fel felaket çok güzel. O zaman yakınlaşık kanka.
Fel açı nasıl alacak o zaman buraya koyup?
Aynen kadro.
Tamam.
Tamam, seninle sohbetimiz bu kadardı. Hadi git. Zeynep gel. Zeynep hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, siz?
Birazcık sesli konuş. Niye kimse sesli konuşmuyor?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim ben de. Dünya Kaykay Günü kutlu olsun.
Cümleten sizin de öyle.
Amin amin amin. Ne yapıyordun? Az önce bir şeyler yapıyordun.
Az önce 3 basamaktan kickflip deniyordum.
Oli'yi geçtin sanırım.
Aynen. Ollie artık cepte.
Kaç yıldır Oli deniyorsun?
1.
Bir yıldır Oli deniyorsun.
Evet.
Bence gayet istikrarlı bir performans.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Seni yarışma alanına doğru alıyorum. Nisa Sıla Delibaşı, lütfen buyurur musunuz? Nisa hoş geldin.
Merhabalar.
Nasılsınız efendim?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim. Size tek bir soru sorup tekrardan yarışma alanına alacağım.
Tamam.
Arkadaşlar geçsin biraz. Size geçen sene 21 Haziran'da Vans Sweet vermiştim. Onu sattığınızı duydum.
Kimden?
Benim kulağıma öyle geldi. En yakın arkadaşın söyledi diyelim.
Yok. Doğruyu söylemek gerekirse ben onu kaybettim.
Seni yerine alalım.
Teşekkürler.
Gördüğünüz gibi aslında çok da mantıklı bir şey değil Dünya Kaykay Günü'nü kutlamak.
Orhun Batuhan. Orhun Batuhan. Sizi böyle alalım. Seninle özel olarak röportaj yapacağım ben. Valla. Yanımda Kayseri'nin en eski kaykaycılarından Orhun Batuhan var.
Yaşlandık. Annem beni evlendirecek.
Ne zaman?
Görücü. <laughs> Bir yıl sonra düğünüme bekliyorum.
İnşallah virüs olmaz o zaman da.
Aynen, zaten virüs de benim üstüme yıktılar kardeşim.
Ya son zamanlarda bir şey duyuyorum. Çok çay tüketiyormuşsun.
Çorba, çay, aynen. Son zamanlarda biraz tükettik ama son bir an yaşadım. Ölüm tribine soktu o çorba beni.
Ya çorba sıkıntı biraz.
Çorba beni aynen kanka.
Fazlası çarpıyor.
Azıcık bıraktım yani şu anda.
Fazlası çarpıyor. Evet. Teşekkür ederim. Dünya Kaykay Günü kutlu olsun.
Ben teşekkür ederim kardeşim. Seni seviyorum.
Görüşürüz. Kendine iyi bak lütfen.
Sen de.
İlyas hoş geldin.
Hoş buldum.
Sen şair bir insansın. Şair kaykaycısın.
Evet.
Senden öyle bir özlü söz istiyorum ki burada herkes şaşırsın.
Kaykayımı kayarım. 21 Haziran'ınızı kutlarım. Bu kadar. Nasıl, süper değil mi?
Batu otur ya abi. Benim psikolojimi bozdun ya. Yürü git ya. Bu nedir ya? Eren Bey bir saniye. Nasılsın İsmet?
İyiyim, sen nasılsın?
Birazcık yüksek sesle konuşur musun?
Tabii.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. 21 Haziran Dünya Kaykay Günü kutlu olsun.
Hepimizin, evet.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, eğlenceli.
Son zamanlarda benim arkamdan çok konuşuyormuşsun.
Kim diyor?
Herkesten duyuyorum ben bunu.
İspatla.
İspatlamak gereken bir şey, kendimi ispatlama gereği duymuyorum ama senin son zamanlarda yaptıkların pek, pek hoşuma gitmiyor.
Tamamen yanlış düşünceler.
Neden yanlış düşündüğümü düşünüyorsun?
Seni çok seviyorum çünkü.
Ben de seni çok seviyorum ama sana yakıştıramıyorum. Genç yaşta çok kötü alışkanlıkların var. Çay insanı çarpar. Hadi git hadi. Siktir git. Yürü git. Bakalım şuradan çocuklara azıcık sticker mitikir ve bir şeyler verek ya. Aha. Sana da mı ayırayım? Bu ne lan? Kim dızladı oğlum bu stickerları? Stickerlarımı çalmışlar ama.
Kim çalmış amına koyayım? Kim çaldı lan?
Bunda bu kadar az yoktu.
<laughs> Nasıl bakıyor amına koyayım?
Bunda bu kadar az yoktu. Sen daha yeni benim arabamdaydın.
Batuhan abi çağırdı.
Ne yaptın orada arabada? Doğruyu söyle bana.
Oturdum.
Başka?
Meyve suyu içtim.
Başka ne yaptın?
Oturdum.
Bunlarla senin bilgin var mı? Doğruyu söyle bana. Avukat gel buraya gel. Elime ne gelirse onu vereceğim. Ne oldu? Elime ne gelirse. İlk şeyle başlamak istiyorum ben. Şu çocukla başlamak. Gel.
Vay Mustafa abi.
Kardeşim.
Çok teşekkür ederim.
Dünya Kaykay Günü kutlu olsun.
Senin de.
Hadi bir kay bakayım. Atıl.
Kafama göre.
Kay. Kay kafana göre. Kırmızı mı seversin, siyah mı?
Siyah.
Siyah dedi. Sana büyük vereyim. Sen büyük seviyor gibisin. Al sana bir siyah bir beyaz. Beşiktaşlı mısın?
Hayır.
Hangi takımlısın?
Severim ama.
Hangi takımlısın?
Fenerliydim artık pek tutmuyorum. Teşekkürler.
Dünya Kaykay Günü kutlu olsun.
Sağ ol.
Gel. Senin adın ne?
Hasan.
Kaç yıldır kayıyorsun?
Yani bir yıla yaklaştı.
Bir yıla yaklaştı. Hiç kız tavladın mı?
Yok.
Niye?
Gerek yok.
Niye? Yakışıklı adamsın oğlum.
Gerek yok.
Benden öğreneceği çok şey var. Şeffaf sever misin?
Fark etmez.
Şeffaf bir insana benziyorsun böyle. Hiçbir şeyi saklamayan.
Yani.
Ben sana siyah vermek istiyorum. Her şeyin siyah. Şeffaf. Sen şeffaf seversin gibi. Siz de bekliyorsunuz bir sticker almak için sanırım. Al sana bir tane sticker. Bir tane de sana. Kameraya da el sallayın. Ama birazdan burada yarışma yapacağız.
Peki abi.
Tamam mı? Burada sürmeyin.
Peki abi.
Okey mi? Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kaykay yarışı.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ziyade olsun.
Eyvallah, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Öyle bir cümle beklemiyordum. Ne yapacağımı bilemedim. Buradan Canberk'e de ayırıyorum. Değerli kameramanım. Al.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Anne video çekiyor.
Al.
Sağ ol abi ne?
Görüşmek üzere. Sağ ol. Evet. Yani sticker dağıtımı bu kadardı. Daha fazla yok. Şimdi challenge koyacağım. Gel gel Murat. Elinde ekmek değil.
Abi hangi kanal?
Lan oğlum dur. Ne yiyorsun?
Salam ekmek.
Afiyet olsun. Şimdi sana bir hediye vermek istiyorum.
Evet.
Şu 3 basamaktan oraya at. Tamam mı?
Ne vereceksin?
Sana 2 deneme hakkım var. Hediye söylenir mi? Hadi 2 basamak, 3 basamakta oluyor. Tutayım mı ekmeğini?
Yok. Al tut.
Hadi. Milletin var ya artık ameleliğini yapıyorum ya. Bu nedir ya? Hadi 3, 2 deneme hak veriyorum sana.
Al bakayım ekmeğini, Zafer ısırığı at bir tane. Aferin sana. Şimdi
Çak.
Murat'ın ödülünü gel birlikte söyleyelim.
Evet.
Murat'ın ödülünü söylüyorum. Yok, sana Paşa Bahçe'den çaydanlık takımı vereceğim. Tamam. Olur mu?
Aynen, tamam, olur.
Tamam. Murat'a Vans'ten bir tişört vereceğiz.
Aynen.
Al, bunu böyle içine sok bak benim gibi. Tamam mı?
Teşekkür ederim.
Böyle giyeceksin. Stickerlarımı da ver. Zeynep de attı. Kardeşim benim. Hak ettim bu tişörtü.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Lütfen kendine iyi bak.
Sen de öyle.
Güzel. Bayağı dağıtıyorum insanlara hediye. Gayet iyi bir insanım bence. İlyas.
Evet.
3 deneme handrail'dan board slide. Handrail'a board'u koy, kay, düşsen bile sana 2 tane tişört vereceğim.
Tamam.
Hadi. Abi milletin ameleliğini yapar olduk ya. Asiktir ya. 2 yıllık kontrat mı imzaladınız amına? Çok ödül çıktı ha, bayağı ödül çıktı. Yarışmayı bitirdik biz. Ben Boğaç'ın yanına geldim. Boğaçsız video istemiyorsunuz genel olarak Boğaç sevildiği için. Boğaç'ın yanına gideceğim. O burada şimdi çalışıyor. Onun da Dünya Kaykay Günü'nü kutlayacağım. Telefondan falan kutlamak istemedim. Canım kardeşimi. Gidelim, burger mı yapıyor, bir şeyler mi doğuruyor, amelelik mi yapıyor, ne yapıyorsa bakalım. Beyefendi kolay gelsin. Nasılsın inşallah? Dünya Kaykay Günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim, senin de.
Bir keyifsizsin, neden?
Kayamadım bugün.
Ondan mı?
Evet.
Sizin de Dünya Kaykay Gününüz kutlu olsun.
Teşekkürler Mustafa Bey.
Nasılsınız inşallah?
İyi, çok şükür işte koşturuyoruz, çalışıyoruz. Kaykayı bıraktık, aşçılığa başladık artık.
<laughs> Elini kesti. Elini kesti. Boğaç Bey, bugün üzüldünüz mü gelemediğiniz için?
Evet ama şanslıyız ki yağmur vardı. O yüzden de çok bir problem olmadı.
Sana bir kötü haber vermek istiyorum.
Hı hı.
Biz parka gittiğimizde yağmur durmuştu ve Haziran ayında olduğumuz için, havada sıcak olduğu için yağmur hemen kurudu.
Ah be. Burada fena yağdı ya Talas'ta yukarıda.
Evet, Talas tarafında bayağı yağdı.
Bayağı yağış vardı hocam.
Evet. Sana çocuklardan selam ve sevgi getirdim.
Aa, çok teşekkür ediyorum canlarıma.
Seni epey sordular.
Sağ olsunlar.
Bayağı sordular.
Ben hayatımda ilk defa bir kaykay gününde skate parka gitmedim ama işe gelmeden önce sabah Bir tur kaydım.
Evet, kutladın yani bireysel olarak.
Kutladım. Bireysel olarak yalnız kurt gibi.
Anladım.
Tek başıma bir dolandım. Bir street yaptım.
Ben bir şöyle geçeyim de ışığı ters almayayım.
Çek. Ha tamam.
Buradan bir şey söylemek ister misin?
Yani buradan herkesin Dünya Kaykay Günü'nü kutluyorum. Önümüzdeki yıl inşallah böyle bir pandemi süreci olmaz. Çok daha sağlıklı, çok daha güzel günlerde hep birlikte kaykay kayarız diye umuyorum.
İnşallah. İnşallah çok güzel planlarımız vardı.
Herkesin de. Aynen. Aslında çok güzel bir şey olacaktı bu yıl.
Evet.
Sürpriz hediyeler bilmem ne. Yani her zaman yaptığımız şeyleri aslında yine yapacaktık ama bu sefer yapacağımız şey çok daha farklı olacaktı. Çünkü her zamanki gibi Kaykay Parkı'nda değil, bu sefer başka bir spotta kayalım istiyorduk. Bir street yapalım istiyorduk.
Evet. Hediyelerimiz de güzeldi.
Çok güzeldi bu seneki hediyeler. Ne yazık ki başka bahara kaldı.
Evet. Anladım.
Önümüzdeki sene inşallah çok daha iyisini yapacağız.
Hayırlısı olsun ya.
Tabii ya, belki şey olur, biraz daha iyileşir bu süreç. Yaz sonuna doğru bir kutlama yaparız.
Yaparız.
Geç de olsa yani her kaykaycıya her gün Dünya Kaykay Günü. O yüzden bugün olmaz, bir sonraki ay olur, 2 ay sonra olur.
Yani. Evet.
Yine biz bir şekilde kaykayımızı kayarız yani.
Geç yanına geç. Geç.
Geçtim. Şu bıçağı bırak da biz de kesme.
Kardeşimle beraber.
Açılışı ben yaptım videonun. Kapanışı da siz yapın bari.
Tamam.
Herkesin...
Ben konuşacağımı konuştum, sıra sende.
Kanka ben fazla kaykay şeyim yok benim hayatım sizin kadar.
Aa canım. Olsun.
Ben biraz daha snowboardçu olduğum için ve eskide patene dayandığı için fazla bir şey de diyemeyeceğim.
O
O zaman elimi çekeyim.
Herkesin Dünya Kaykay
zaman o videodan çık, paten diyorsun ya.
Paten varsa çık, kadrajdan çık.
Günü kutlu olsun kanka.
Tamam, kapanışı yap.
Bizi takipte kalın. Kaykay günleri, mutlu kaykay günleri diliyorum. Herkese iyi günler. Kanalda abone olun. <laughs> Yorum yapın. <laughs> Öyle bir şeyler yapın. Düğmelere basın.
Tamam.
İşte like basın. Thumbs up. Bilmem ne.
Şuku şuku şuku.